Merhaba Teknopark, hoş geldiniz. Bu hafta Teknopark'ta şahane konularımız var. Herkesin merakla beklediği futbol oyunu FIFA on altı yirmi dört Eylül'de piyasada olacak, raflarda olacak. Biz de Teknopark ekibi olarak sizler için oyunun demosunu test ettik. Bakın yeni oyunda ne tür özellikler var? İşte detaylar. Herkesin merakla beklediği popüler futbol oyunu, milyonlarca takipçisi olan ve çılgınca oynanan bir oyun var. O da FIFA on altı. Henüz piyasaya çıkmadı ancak demosu yayınlandı. Peki yeni özellikler neler? Biz de çok merak ediyoruz. Ee, birazdan bütün bilgileri alacağız ve ben de oynayacağım. Özellikle kadın takımlar da varmış. Bir kadın takımı seçip orada sizinle futbol maçı yapmak istiyorum. Siz de erkek takım olamıyorsunuz herhalde, değil mi karşısında?
Kadınlarla beraber erkek milli takımları oynayamıyor tabii. Kadınların gücüyle erkeklerin gücü aynı olmadığı için bir de e, oyunda yapılan hani vücut hareketleri e, kadınlara özel olduğu için ikisi e, karşılaşamıyorlar ama kadınlar kendi aralarında maçlar yapabiliyorlar.
Tamam, o zaman sonrasında bir kadın e, takımları seçeriz. Sizle bir maç yaparız. Sizi yeneceğim.
İnşallah. Ben çok iyi değilimdir o konuda, iddialı değilimdir. Muhtemelen yenebilirsiniz de yani.
We're in the game.
We're in the game.
We're in the game.
We're in the game. In the game.
We're in the game.
Game.
Aslında kadınlar da meraklı futbola. Bu da yeni yeni gelişmeye başladı. Ben de şimdi FIFA on altını çok merak ediyorum özelliklerini. Çünkü FIFA on beş oynayanları gördüm. on altıda neler çıktı? E, teknoloji şirketleri neler geliştirmiş? Ben de merak ediyorum. Tek hayran olduğum bir şey var aslında. Grafikler. Animasyonlar şahane, gerçek gibi. Neler eklendi?
Şimdi birazdan onları da oyunla beraber daha detaylı görürüz hem videolardan hem oyun içi oynanışlardan. Bu sene eklenen Türklere özel en önemli özellik oyunun Türkçe olması. Türkçe metin çevirisi dahil edildi. Bu FIFA serisinde ilk defa olan bir şey.
E, yeni nesil platformlarda e, Türkçe metin çevirisiyle bulabileceksiniz. Daha önceki yıllarda hep İngilizce versiyonları vardı. Şu andaki bu sene çıkacak olan, yirmi dört Eylül'de çıkacak olan versiyonda Türkçe metin çevirisini göreceğiz. Bu Türkler için en büyük özellik. Ee, diğer özelliklerden bahsetmek gerekirse geçen sene eklenen e, Süper Ligimiz tekrar oyunda bulunuyor. E, ve seneye de olacak. Bunun da e, şimdiden haberini verelim. E, bu sene yine on sekiz e, Süper Lig takımımız oyunda. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'ın ve tüm yeni transferler, Van Persie'ler, Nani'ler, işte Podolski'ler, Mario Gomez'ler hepsi oyunda. Galatasaray merak edenler dört yıldızıyla beraber oyunda. Onun haricinde oyun içinde geliştirilen özellikler var. Bunlar çok daha detaylı olarak birazdan hem e, videoda izleriz hem de biraz üstüne konuşma fırsatı buluruz.
Statlar da şahane. Bildiğim kadarıyla bayağı ellinin üzerinde stadyum var galiba.
Stadlar şahane. E, çok fazla stadımız var. E, tam sayısını e, şu anda söylemeyeyim e, ama e, Türkiye'de şu anda bir stat yok. Üzerinde çalışılıyor. Umuyoruz ki önümüzdeki senelerde ligimize olan ilginin de artmasıyla e, Türkiye'deki statlar da teker teker oyuna eklenmeye başlayacak.
Şimdi oyunu anlatan spiker diyorsunuz ki Türkçe anlatıyor. Canlı canlı. E bunu nasıl? Hani tabii ben her zaman kamera arkasını merak ederim filmlerin. Oyunun da kamera arkalarını hep merak ediyorum. Yapım sürecini merak ediyorum. Burada mı hazırlandı? Burada bir stüdyoda mı yapıldı? Nasıl? Çok büyük dev bir iş, bir proje çünkü.
E, o şu anda Türkçe sadece metin çeviri var. Spiker Türkçe değil henüz. E, onu umuyoruz ki bir sonraki senelerde göreceğiz. Hani atıyorum Ercan Taner. Futbolu oynuyorsunuz karşılıklı ve arkadan Ercan Taner size maçı anlatıyor. Böyle bir deneyim yaşamak yani e, çok güzel bir deneyim olacak. Bu sene yok ama umuyoruz ki e, bir sonraki senelerde bu özellik de eklenecek.
Bu Messi'nin e, bildiğiniz gibi iyi günlerinde yani nasıl top sürdüğünü, nasıl adam geçtiğini görüyoruz. Bazen hiç topa dokunmadan adam geçebiliyor. İşte bu da ondan alınan bir özellik. E, hiç dokunmadan yapılan çalımlar, e, karşınızdaki rakibinizi e, neredeyse e, topa dokunmadan geçmeniz, bu şekilde bir özellik oyuna eklenmiş durumda. E, yeni e, yapılan yazılımlarla beraber e, doğru yerde, doğru şutla, doğru mesafeden e, şut atmanız ve e, golle sonuçlandırmanız sağlanıyor. Defansta çeviklik, e, yani son yıllarda bildiğiniz gibi eskiden hani e, defansta biraz daha böyle adamlar sizi çok kolay geçebiliyordu. Mesela gol atacaksınız ve e, defansı çok çabuk geçebiliyorsunuz. Burada e, bu özellikleri e, biraz kısıp e, defansın biraz daha atik, biraz daha çevik, daha fazla anticipation dediğimiz işte sezme, sezgisel güçlerinden yola çıkarak e, hızlı hareket ederek mesela e, sizi Messi geçti ve bir daha yakalayamazsınız. Ama e, yeni getirilen bu çeviklikle beraber hani yine Messi benzeri futbolcuları sizi çalımladıkları anda tekrar geri dönüp tekrar yakalamanız sağlanıyor.
Dünyada çok çok büyük bir sektör, film sektörü gibi ve oyun geliştiricileri inanılmaz yazılımlar yazıyorlar. Ee, bu oyunu da yazanlar büyük ihtimalle bildiğim kadarıyla Kanada'da çalışanlar.
E-Sport Kanada stüdyolarında e, şu anda yapımı sürüyor. E, Kanada'daki e, yapımcıların çıkarttığı bir oyun.
İşte bunu nasıl yapıyorlar? Futbolcuları bir merak etmişimdir hep. O yapım süreci belki biliyorsunuzdur, belki orada onlar şa- yanlarında şahit bile olmuş olabilirsiniz canlı canlı. Futbolcuları oturtup teker teker sen bana anlat, sen anlat, senin taktiğin ne, senin tekniğin ne, senin e, kullandığın işte taktik ne deyip onu yazılım haline mi çeviriyorlar? O kısmını çok merak ediyorum. İnşallah bir gün bizi davet ederler Kanada'ya.
Şimdi inanılmaz bir e, yapımcı ve ekip e, var bu oyunun arkasında. Sürekli gelişen ve hiç durmayan, hani bu oyun çıktı tamam mola verelim bir sene, hayır, böyle bir şey yok. E, şu anda bile FIFA on yediyi geliştirmeye başlamışlar. Yani FIFA on altı çıkıyor ve her şeyi bitirdik değil. FIFA on yedide ne koyabiliriz, nasıl bir şeyler ekleyebiliriz diye sürekli e, dünya liglerini takip eden, sürekli futbolcuları takip eden, inanılmaz bir scout ağları olan, Ee, sizin bilmediğiniz, teknik direktörlerin bilmediği futbolcuları tarayıp bunları oyuna ekleyen böyle bir sisteme sahipler. Dünyanın her yerinde bu scoutlar var. Türkiye'de bile. Futbolcuları takip ediyorlar, ligleri takip ediyorlar. Hangi gelişmeler var, hangi futbolcular nasıl o hafta oynadılar. Bunlar birebir oyuna aktarılıyor her hafta sonu. Yani inanılmaz bir e, ekip var arkasında. Tamamen statik değil, e, gelişen ve canlı bir oyun bu. Her hafta farklı şeyler oluyor. Bu hafta Messi'nin ayağı mı sakatlandı? O hafta oyunda Messi daha kötü performans sergiliyor. Neden? Çünkü o hafta Messi kötüydü.
Kızların eline bir dövüş oyunu, Street Fighter gibi bir oyun verdiğinde ne yapacağını bilmez. Kafasına göre kombinasyon, bütün tuşlara basıp hatta yenebiliyoruz erkekleri. Benim başıma çok kez geldi. Hatta şaşırdılar, nelere bastın dediler. Bilmiyorum, uydurdum dedim. Burada da uydurunca ne çıkıyor <laughs> merak ettim. Belki birazdan denerim ama tabii ki bilinçli kombinasyonlar yapmak gerekiyor. Onu da antrenör moduyla öğrenebiliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Tabii ki yani dövüş oyunlarında hani biraz daha farklı, her türlü tuşa basarak farklı kombinasyonlar yaratabilirsiniz. Erkekler biraz daha böyle işte özenli bastıkları için hani zarar gelmesin, işte biraz <laughs> daha uzun kullanalım diye, ama bayanlar böyle sürekli işte bütün tuşlara aynı anda basıp böyle bütün kombinasyonları yapabiliyorlar. Ama futbolda öyle değil. Bütün tuşlara basarsanız hiçbir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Bilinçli olarak basmanız, bilinçli olarak pas vermeniz, şut atmanız, orta yapmanız ya da çalım atmanız gerekiyorsa bu tuşları nerede ne zaman basacağınızı gerçekten iyi bilmeniz gerekiyor.
FIFA on altının yeni teknik özelliklerini öğrendik. İpuçlarını ve sırları topladım. Şimdi maç yapacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Sizi yeneceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım.
어, 어. 괜한 한숨에 지워지는 단 한 번의 꿈, 몇만 번의 시도 위에 갈라서는 문, 눈을 뜨며 살아감해 보여 희망의 형기가 모두 털어 날려버려 비관의 먼지다.
역시 나도 때로 괜한 겁이 나. 천천히 가. 왜 꿈을 쉽게 버리나. 때로 낮게 나는 새도 멀리 봐. 어두운 밤일수록 밝은 별은 더 빛나.
Maç sona erdi. Tabii ki maçın tamamını size izletemedik. Ben Barcelona takımıydım. Ee, konuğum da Real Madrid'ti. Real Madrid yendi bir sıfır. Ama şimdi kadınlar takımına geçiyoruz. Ama şimdi başarıyla sizi yeneceğim. Hadi bakalım. Tabii siz daha deneyimli olduğunuz için bu konuda kadınlar takımında da beni yendiniz. Ama ben evde bunu çalışacağım. Bir ay sonra sizle karşılaşmak üzere diyorum.
İnşallah yine bekliyoruz. Yine <laughs> tekrar maç yaparız. Bu sefer inşallah başka takımlarla, Türk takımlarıyla yaparız.
Hiç içinizden keşke gitar çalmayı bilseydim dediğiniz oluyor mu? Enstrüman çalmayı öğrenmenin yaşı yok, biliyor musunuz? Çünkü teknoloji sayesinde artık her şey çok kolay. İşte detaylar. Ben altı yaşımdan beri piyano çalıyorum. Tabii benim zamanımda akıllı uygulamalar yoktu. Hocamı beklemem gerekiyordu ve babam da bizi küçükken gitarla uyuturdu. Kendisi çok güzel bir şekilde, hatta grubu bile varmış üniversitede, gitar, ut ve davul çalıyor. E bana da tam on yaşımdayken, yaklaşık on yaşındayken baba bana gitar öğretir misin demiştim. Aklımda kalanları şimdi size <laughs> uygulayacağım. Tabii çok kısa bir şey. Belki de devam ederim gitar çalmaya. Mikrofonu Turan'a vereyim. Nihat, beraber bir şeyler uyduralım mı? <laughs> Hadi bakalım. Artık teknoloji ve akıllı uygulamalar sayesinde enstrüman çalmayı öğrenmek çok daha kolaylaştı. Peki siz anne ve baba olarak çocuklarınızı enstrüman çalmaya nasıl teşvik edebilirsiniz? İşte sizlere çok eğlenceli ipuçları vereceğiz. Hatırlarsanız daha evvel Teknopark programında piyano çalmayı nasıl öğrenebiliriz, bateri, davul çalmayı nasıl öğrenebiliriz sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışmıştık. Bu hafta da gitarı anlatalım istedik çünkü şahane uygulamalar var. Çocuklar için çok eğlenceli uygulamalar var. Şimdi hepsinin detayları gelecek. Nihat selam. Ee, öncelikle herkesin tabii merak ettiği şu oluyor. Gitar çalmayı öğrenmenin bir yaşı var mı? Ee, şimdi bu yaşlarda da öğrenebilir miyim yoksa illa çocuk yaşlarda mı başlamak gerekiyor? Sen ne düşünüyorsun?
Ve bu teknolojinin bu kadar ilerlemediği dönemlerde ki yakın zaman aslında bundan bir beş on yıl öncesi bile diyebiliriz aslında. Ee, bununla ilgili çeşitli e, şeyler var, söylemler vardı. İşte illa küçük yaşlarda başlamak gerekiyor, bir hoca gerekiyor falan filan gibi. Fakat şimdi artık dediğiniz gibi e, sanal ortamda ulaşabileceğimiz çok fazla uygulama, çok fazla bilgi, video bunlarla ilgili bir sürü şey olduğu için artık yaşta çok değişik skalalara yönelmeye başladı. Çok küçük yaşlarda da olabiliyor. Çok ileri yaşlarda da hobi amacıyla e, artık bu isteği, bu hobiye ulaşabiliyoruz.
Two, three, four.
İnternette çok şahane uygulamalar var. Öncelikle belki çocuklar bilirler, Guitar Hero diye bir e, oyun var. Oyun konsollarında oynayabileceğiniz bir oyun. E, ondan biraz bahsedelim mi? O da aslında biraz teşvik edebilir mi yoksa sadece oyun olarak mı kal- kalmalı sence?
E, tabii ki teşvik edebilir. Çok fazla insan hani artık gitar çalabileceğini düşünüyorlar bu- bununla uğraşarak. Fakat e, şöyle bir durum var sadece. E, aynı e, disiplinde çalışılması gereken bir şey olmadığı için, o daha oyun mantığında bir platform olduğu için e, gitarla karşılaştırıldığı zaman gitar biraz daha disiplin gerektiren, bir biraz daha üzerine odaklanması gereken bir şey. Fakat çocuklarda e, bu en azından bu senkronu tutturmak, bununla uğraşmak bu isteği artırmaya illaki başlayacaktır.
Elektro gitar çalmak da hani çok havalı gözüküyor. Gitar çalmak da çok havalı bence. Özellikle erkekler kızlara hava atmak için özellikle yaz aylarında <laughs> hani <laughs> böyle denize karşı gitar çalıp bir serenat yapmak, romantik bir ortam yaratmak çok da keyifli olabiliyor. Şimdi elektro gitara hemen geçilebiliyor mu? Ne bileyim, şimdi teknoloji dünyasını yaşadığımız için ben bile hemen gidip elektro gitarla şöyle bir solo yapasım geliyor.
<laughs> Elektrik gitara hemen geçilebiliyor. Evet, bu eskide kaldı artık. Ee, eskiden e, ilk önce klasik gitar, sonra işte atıyorum akustik gitar, daha sonra elektro gitar gibi düşünceler vardı. Ama bu da e, aynı şekilde en başta bahsettiğimiz gibi bir hoca yönlendirmesiyle yapılan ya da bir derse gidilmesi gerekiyor, temelinin olması gerekiyor ile ilgili durumdu. Fakat şimdi artık dediğiniz gibi o kadar çok öğrenebileceğiniz, o kadar çok beslenebileceğiniz uygulamalar, e, videolar ve sanal ortamda bununla ilgili o kadar çok e, bilgi var ki elektrik gitarı da artık aldığınız zaman elinize yani çok basit bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz.
Bir aparat var, onu gitara takıyorsun ve tablet bilgisayarına bağlı oluyor. E tabii çaldığını da kaydedebiliyorsun bildiğim kadarıyla. Tabii farklı özellikleri de vardır umarım.
Bununla, bunlarla ilgili e, çe- e, çeşitli uygulamalar var. Kayıt programları, kayıt uygulamaları, aynı zamanda efekt, e, gitarın efektlerini değiştirebileceğiniz, aynı zamanda amfi simülasyonları yapabileceğiniz çeşitli uygulamalar var. Belli aparatlarla dediğiniz gibi e, gitarı tablet e, bilgisayarlara bağlayıp çeşitli kayıtlar yap- yapma imkanı sunuyor size. Bu da evdeki ev ortamında e, çalışma yapan insanlar için, ev ortamında en azından hobi olarak çalan insanlar için de çok e, başarılı bir uygulama. Profesyoneller de kullanıyor. Ben de kendim kullanıyorum.
Dijital davullarda bunu görmüştük. İşte bir düğmeye basıyordun, bir ayar yapıyordun tablet bilgisayarından. O davulun sesi farklı çıkıyordu. Elektro gitarın da sesini değişik tonlara uygulamak mümkün mü?
Mümkün tabii ki. Daha fazla daha fazla mümkün. Ee, M I D I gitarlar da var bununla ilgili. M I D I mesajlarıyla hareket eden e, birçok, yani kuş sesi dahil çıkarabiliyorsunuz. Bunun için ayrıyetten e, çeşitli markaların synthesizer'ları, e, çeşitli efekt pedalları belli kombinasyonlarla, yani bu çok büyük bir alan. E, çok farklı sesler elde edebiliyorsunuz aynı şekilde. Çok daha eğlenceli.
Şimdi mağazanıza girdiğimiz zaman çeşit çeşit model model, renk renk bunlardan gördük. E, demin de bahsettiğim gibi bir pedal sistemi var. E, pedalı aslında hani davulda biliriz de gitarda olduğunu bilmiyordum ben. Bu nasıl çalışıyor? Efekt mi veriyordu?
Bunlar evet, bunlar çeşitli e, analog efektler. Dijital olanları da var, analog olanları da var. E, sinyal yoluyla ilgili kendi aralarında ayrılıyorlar.
Nereye bağlıyorsun bunu? Hani pedal bu mu? Ayağını buraya basıyorsun, yere bırakıyorsun.
Evet, ayağım. Evet, ayağımızla oraya basıyoruz. E, gitardan çıkan sinyali buna giriyoruz. Buradan çıkıp e, daha sonra amfiye gidiyoruz. Bu, bu da e, sinyal yolunda bize aktif hale getirdiğimiz zaman sesimizin de- değişmesini sağlıyor.
Biraz daha profesyonelleştirdikten sonra bu pedalları alabilirsin. Efektlerini değiştirebilmek için dilersen de tablet bilgisayarından sadece bunu gerçekleştirebilirsin. Hangisini uygun görüyorsan, ama tabii böyle aparatlar, bu tarz pedallar kullanmak da çok da havalı diye düşünüyorum.
Evet, çok daha havalı.
Şimdi Türkiye'de elektronik marketlerde satıldığını görmedim ama internette bazı ilginç teknolojik cihazlar satan, elektronik aletler satan sitelerde var. Ben gördüm. Ee, markasını tabii söyleyemeyeceğim. Nasıl söyleyeyim? Lazer gitar veya infrared gitar diyorlar. Ee, sadece şurada küçük bir aparat var ve havada çalıyorsun onu. E, o ne işe yarıyor?
Air gitarda.
Biraz oyuncak gibi mi aslında, yoksa yine bir enstrüman çalmaya, gitar çalmaya teşvik amaçlı kullanılabilecek bir enstrüman mı sence?
Aslında teşvik amaçlı tabii ki kullanılabilir. Ee, ama e, oyuncak klasmanına da sokabiliriz. Ee, o e, biraz önce bahsettiğimiz şifreler, e, akorlar, belli akorlar, birçok parmağınızı basmak, gitara basmak yerine orada benim bildiğim eğer e, ekipmansa tabii ki o. E, belli bir akora basıp e, elinizi bu şekilde yaptığınızda elinizin e, elinizi görüyor ya da algılıyor. Ve o akorun sesi çıkıyor o cihazdan. E, bence çok eğlenceli.
Biraz evvel size bir oyundan bahsetmiştik ya, Guitar Hero diye, işte oyun konsollarıyla oynayabileceğiniz bir oyun. Bir de Rocksmith diye bir oyun var. Zannedersem o biraz daha e, üst level diyelim mi?
Evet, biraz daha üst level.
Onu galiba gerçek gitarla bile oynuyorsun sanırım.
Evet, gerçek gördüğünüz bütün e, elektro gitarları ya da akustik gitar neyse parçaya göre e, bağlayıp o e, uygulama oyun içerisinde gitarla çalabiliyorsunuz.
Hiç denemedim ama.
Çeşitli puanlar kazanıyorsunuz. Gayet de eğlenceli.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone.
Taksim Tünel'de bulunan bu şahane mağazanıza geldiğimiz zaman dilediğimiz gibi bu arkamızda bulunan elektro gitarlara dokunabiliyor muyuz? Çünkü bazı mağazalarda ellemeyiniz, dokunmayınız <laughs> yazarlar. Hani gelip test etme, dokunma, eğitim alma şansımız var mı yok mu?
E, buradaki bütün gitarları herkes e, dilediği gibi gelip deneyip çalabiliyor. Bununla ilgili bir kısıtlamamız yok. Amfilerde de, pedallarda da, buradaki bütün ürünlerde bu geçerli. İstediğiniz zaman gelip çalabilirsiniz, deneyebilirsiniz. E, çok da güzel bir showroom var. E, insanlar sadece fotoğraf çekmeye bile geliyorlar bazen. E, aynı zamanda bununla ilgili eğitimde e, Dore Müzik Ataşehir'de Bulvar iki yüz on altı mağazamızda da akademik bir e, eğitim alabilirsiniz gitarla ilgili.
Teknopark'tan bu haftalık da bu kadar. Haftaya aynı saatte teknolojinin sihirli ve çılgın dünyasıyla karşınızda olacağız. Eğer teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız Teknopark'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.